Eğitime hareket katan otizm eğitimden herkese merhabalar. Ben Burak Hoca. Bugün sizlere hareket eğitiminin olmazsa olmazı denge hakkında bilgi vermek istiyorum. Dengeyi basitçe tanımlayacak olursak vücudumuzun konumunu kontrol etme ve koruma yeteneğini ifade ediyor diyebiliriz. Denge, sağlık ve fiziksel aktivitelerin hayati bir bileşeni olup bütün hareketlerin temelini oluşturmaktadır. Dengeyi iki ana başlık altında inceleyebiliriz. bir. Statik denge, iki. Dinamik denge. Statik denge, sabit duruşu koruyarak verimli hareket edebilme yeteneğidir. Denge içeren çalışmaların temelini oluşturur. Dinamik denge ise hareket halindeyken postürel kontrolü sağlama eylemi olarak tanımlanır. Bu iki denge çeşidine örnek verecek olursak, çocuğun bosu topu üzerinde tek ayak üzerinde duruyor olması statik dengeyi, denge tahtasında yürüyor olması ise dinamik dengeyi ifade eder. Tüm bu bilgileri göz önünde bulundurduğumuzda özellikle gelişim çağındaki çocuklar için denge konusu çok büyük önem arz etmektedir. Denge becerisi gelişen çocuk özgüven kazanır. Özgüvenli çocuk ise kendini daha iyi ifade eder ve fiziksel aktivitelerde daha başarılı sonuçlara ulaşır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.